Kamuoyunda Sarallar olarak bilinen suç örgütüne yönelik 13 ilde düzenlenen operasyonda 119 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında çete elebaşlarından biri olduğu öne sürülen iş insanı Erdal Acar da bulunuyor. Polis Sarallar soruşturması ile ilgili aralarında alacak verecek meselesi olan iş insanları ya da ünlüler için mahkeme kuruluyor. Anlaşmazlık yaşayan isimlerle komisyon karşılığı görüşmeler yapılıyordu. Uzlaşmayı kabul etmeyenler de Sarallar suç örgütü tarafından tehdit ediliyordu iddialarını araştırıyor. Erdal Acar'ın alacak verecek sorunu yaşayan ünlü isimleri görüşme masasına çağırıp anlaşmalar yaptığı, anlaşmayı kabul etmeyen isimleri ise tehdit ettiği ileri sürüldü. Masaya çağrılan diğer isimler arasında eski futbolcu ve yorumcu Sinan Engin ve oyuncu Erkan Petekkaya'nın da olduğu belirtilirken, bu isimler emniyete davet edilerek mağdur sıfatıyla bilgilerine başvuruldu. Eğlence ve sanat dünyasından aralarında alacak verecek meselesi bulunan insanlara aracılık yapıp %50'ye kadar komisyon aldığı belirlenen çetenin birçok ünlü eğlence mekanından da haraç aldığı iddia ediliyor.